Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Sınava kaldı son on bir hafta. Biz son iki ay kala bıkanlardan, çalışmayı bırakanlardan olmayacağız. Tam gaz devam eden ve çalışma saatlerimizi çok daha fazla art-, arttıranlardan olacağız. Şöyle bir hayal edin bakalım. Temmuz ayındayız ve sınav sonuçları açıklanmış ve sınav sonucumuzun nasıl geleceği şu anki iki ayımız bu durumu çok etkileyecek. Özellikle konuları eksik olan insanları daha da çok etkileyecek. Bu hafta neler yaptım? Ben direkt size konumumu söyleyeyim. Şu an A Y T konularında sadece biyolojide bitki biyolojisi, A Y T matematikte integral, fizikte de böyle on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları kaldı. Tabii aklıma şöyle bir soru takıldı. Acaba ondan önceki bu mesela çözdüğüm testlerdeki bu yapamadığım soruları tekrar edip sonra mı son konulara geçsem yoksa direkt son konulara mı geçsem diye bir soru aklıma takıldı. Ama sonrasında dedim ki buna zaman harcamayacağım. Çünkü böyle düşündükçe aslında şunu şöyle mi yapsam böyle mi yapsam diye aslında buna büyük bir enerji harcıyoruz. Şöyle eskiden şöyle bir video izlemiştim. Bir derece öğrencisiyle arandaki en büyük fark diye. Diyordu ki bir derece öğrencisi açığa geçsem mi geçmesem mi, şu kaynağı mı çözsem bunu mu çözsem, dershaneye gitsem mi gitmesem mi, bunları düşünmez. Çünkü her ne yaparsa yapsın her şekilde başarıya ulaşacağını bilir şeklinde bir video izlemiştim ve tabii bu bana çok mantıklı geldi. Ben de bu yüzden buna kafa yormayacağım. Eğer canım yeni konulara geçmek istiyorsa geçeceğim. Daha sonrasında tüm konuları bitirdikten sonra baştan zaten tüm yapamadığım soruları bir gözden geçireceğim. Onun haricinde bu hafta işte biyolojide de mesela bu son kısım kaldı. Bu yıpranmamış beyaz olan kısım. Burada bitki biyolojisi var. Tabii bu tekrar kısımlardan da dolaşım sistemine kadar geldim. Tabii işin en yorucu kısmı yapamadığım soruları tekrar etmek. Tabii sonrasında tabii bunalıp sıkılınca bitki biyolojisine geçmeye karar verdim. Onun haricinde A Y T iki bin yirmiyi çözdüm. Şöyle bir veri duymuştum. A Y T iki bin yirminin matematik kısmını dokuz bin kişi fullemiş. Ben de tabii düşündüm acaba bu dokuz bin kişi arasından birisi olabilir miyim diye. Zaten iki bin yirmi illaki duymuşsunuzdur. Kolay bir sınavdı. Tabii ben de çözmeyi denedim ama maalesef o dokuz bin kişiden biri olamadım. Çünkü iki tane soru yapamadım. otuz sekiz net yapabildim. Toplamda da altmış altı net yaptım. Biyolojiden bayağı soru kaçtı. Neyse.
Onun haricinde kaç saat çalıştığımı göstereyim. Pazartesiden sekiz saat, altı buçuk, dokuz, yedi saat, yedi saat, yedi saat. Bugün de altı saat kırk dakika çalışmışım. Tabii bazı aksaklıklar oldu ama en az yedi saati zorlamaya çalıştım. Umarım sonraki haftalarımız daha güzel geçecek. Görüşmek üzere.